Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir değişik tarifle geldim. Bahçemden toplamış olduğum yaprak bezelye, diğer adıyla da sultaniye bezelye deniyor. Taze taze bahçemden topladım. Bunları e, az bir suyla tencereme bir litre suyu aldım. Bezelyelerimi haşladım. Haşlarken de içerisine şöyle çok az e, tuz attım. Bir tatlı kaşığı kadar. Bezelyelerimi haşladım. Bu şekilde haşlayın. Çok e, sert olmasın. E, hafif yumuşak. Şöyle yumuşak haşlayalım. Şimdi bu bezelyelerimizden güzel bir tarifim var. Burada e, pırasanın yeşil yapraklarını iyice yıkayıp sirkeli suda beklettikten sonra böyle bu şekilde doğradım. Şimdi pırasanın yapraklarını tavama alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı bırakıyorum. Şöyle dört beş yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Ocağımızın başına geçelim. Pırasamı ocağıma aldım ve pırasalar iyice kavrulacak. Eğer pırasayla kavurmak istemezseniz, elinizde yoksa yeşil soğanla da bu işlemi yapabilirsiniz. Yeşil soğanınız da yoksa kuru soğan, böyle e, bol kuru soğanı böyle küçük küçük doğrayın. Aynen şekilde, aynen lezzette olur arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. Pırasalarımı iyice kavuracağım. Pırasalarım kavrulmaya devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde kavruluyor. Kokusu çıkana kadar pırasalarımızı kavuralım. Şöyle bir miktar tuz gezdiriyorum. Bezelyelerimize de haşlanırken tuz atmıştık. Böyle biraz da pırasalarımıza tuz atalım. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Diğer işlemle devam ediyoruz. Kavrulan pırasalarımızı şöyle bezelyelerimizin üzerine alalım. Şöyle çok az pul biber ekliyorum.
Böyle mısır unu ekliyorum. İki kaşık ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Bakalım kıvamı nasıl. Şöyle hepsini bir harmanlayalım iyice. Şöyle bir kaşık daha mısır unu ekliyorum. İyice karıştıracağım. Aynen pırasa kavurduğumuz tavamıza geri transfer ediyoruz. Bu şekilde. Şöyle üzerini iyice düzel, düzeltelim. Düzleyelim. Konuşamadım bir türlü. Düzledikten sonra ocağımızın başına geçelim. Ocağımıza aldık tavamızı. Şöyle çevire çevire nar gibi, altlı üstlü nar gibi kızartacağız. Evet arkadaşlar, bezelye tavamı olmasına az kaldı. Şöyle bir yüzünü kızarttım. Şöyle kıpkırmızı gördüğünüz gibi. Diğer tarafı da kıpkırmızı kızaracak. İnanılmaz güzel, lezzetli oluyor. Nefis koktu. Bu tarifi mutlaka bu şekilde deneyin. Ee, bahçemden tekrar topladığım zaman değişik tariflerini de sizlere mümkün olduğu kadar paylaşmaya çalışacağım. Desteklerini esirgemeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Bezelyemin diğer tarafı da iyice kızardı. Evet arkadaşlar, bezelye tavası servise hazır. Nefis gözüküyor. İnanılmaz lezzetli oldu. Şöyle de göstereyim size. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.